Evet, merhabalar sevgili güzel dostlar. Bu videoda sizlere e, Merkür'ün Balık burcundan çıkıp Koç burcuna geçişi ve bunun e, dünyamıza, bizlere enerji olarak e, ne gibi etkileri olacaktır? Hangi enerjilerle, hangi etkilerle biz senkronize olacağız e, on dokuz Nisan'a kadar? E, bununla ilgili sizlerle böyle yine e, mini bir sohbet etmek istiyorum. Efendim, e, Balık burcundaki Merkür nasıl bir Merkür'dü? E, biraz daha böyle e, işte sezgilerimizi tetikledi, biraz daha bizi e, kafa karışıklığına, oradaki işte Neptün'ün de olmasıyla e, biraz daha belki zihnimiz bulanıklaştı, biraz daha hmm, toparlayamadık e, düşüncelerimizi e, veya kendimizi çok iyi ifade edemedik, karşıdakinin ne demek istediğini tam olarak anlayamadık. Böyle muğlak bir dönemdi e, Merkür'ün Koç burcu süreci, özür dilerim, Balık burcu süreci. Ama şimdi nasıl olacak? Şimdi bir kere öncelikle Koç burcunun, e, hani Balık burcunun e, hemen hemen tam tersi diyebileceğimiz, hani bu ne kadar doğru bir tabir olur bilmiyorum ama e, etkileri söz konusu olacaktır. Mesela e, bir kere Koç burcu e, açık sözlüdür. Spontan hareket eder. İçinden geldiği gibi hareket eder. Hani balıktaki o karşımdaki hani kırılabilir, üzülebilir diye o yuttuğumuz, içimize attığımız e, durumlar söz konusu olmaz. O kadar e, öyle bir fedakarlık yoktur burada. Koç burcu biraz daha düşüncelerini samimi, açık, net, e, taka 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 saydırarak söyler yani. Ne düşünüyorsa onu açık, e, net bir şekilde beyan eder. E, bunu yaparken e, aslında çocuksu bir masumiyetle yapar. Yani dürüstlük adına yapar. Dürüsttür çünkü. E, hani içi başka dışı başka değildir. E, kalbindeki onun dilindedir. Dolayısıyla işte biraz daha enerjik, e, enerjiktir, biraz daha böyle yeni girişimlerde bulunmayı sever, inisiyatif almayı sever, cesurdur, içinden geldiği gibi hareket eder. Efendim e, ne diyebiliriz? İşte hızlı hareket etmeyi sever. E, böyle kendinden emin, iddialı tavırları vardır. E, hani içimden geldi yaptım zihniyeti hakimdir. Merkür ise neydi? Hani defaten e, karşılaşmışsınızdır muhtemelen başka videolarda da, benim diğer videolarımda da. Merkür iletişimdi. Merkür e, düşünme, E, zihin yapısı, efendime söyleyeyim, karar alma, karar alma süreçlerimiz, e, kendimizi ifade etme biçimimiz, karar alma biçimimiz, konuşma biçimimiz, yazma tarzımız, üslubumuz, efendim daha birçok şeyi ifade eder. Mesela kardeşler, kuzenler, komşular, ilk orta lise eğitimi, işte gazeteciler, öğretmenler, kısa yolculuklar, akraba ziyaretleri, diyaloglar, sözleşmeler, ticaret, anlaşma, eğitimler, kurslar, e, sosyal medya, teknolojik konular, e, bilimsel çalışmalar, araştırma en önemlisi. İşte mantık yürütme, analitik zeka, e, böyle gerçekçilik, e, tüm bunları ve hız en önemlisi, bunları e, bize ifade eder. Adeta e, karşılığı, adeta demiyorum zaten simyadaki karşılığı da civadır. Hani böyle el avuca sığmaz, hareketlidir, hızdır, e, yolculuklardır, iletişimdir, diyalogdur, e, vesaire vesaire. E, dolayısıyla şimdi bu Merkür Koç burcuna geçtiğinde ne olacak? İletişimimiz hızlanacak. Ne olacak? Kendimizi ifade etme tarzımız daha açık, net, cesurca olacak. Zaman zaman belki e, kırıcı ve kaba da olabiliriz. Bu da aklımızın bir kenarında bulunsun. Biraz daha agresyona dayalı olabilir. Biraz daha karar alma süreçlerimiz hızlanabilir. E, kısa seyahatlerimiz artabilir. E, kardeşler, kuzenlerle, akrabalarla iletişimler artabilir. Yeni anlaşmalar, sözleşmeler aktive olabilir. E, diyaloglar artabilir. İşte sosyalleşme artabilir. Bu daha çok tabii e, işte karar alma, diyalog kurma, sözleşme, anlaşma manasında diyebiliriz. E, e, efendim yani ne dedik işte hani biraz daha kaba ve kırıcı da olabilir. Hatta bazen kibirli olabilir. Bazen böyle biraz alaycı bir üslup takınabiliriz. E, tabii tüm bunlar gölge yanları. E, ne yapacağız? Biz o gölge yanlarına düşmemeye, daha olumlu taraflarını, daha akılcı, mantıklı, gerçekçi e, iletişimler kurma ve kararlar alma, daha yapıcı diyaloglar kurma e, yönünde kullanacağız biz bu Merkür Koç'u. Efendim ben lafı çok uzatmadan e, burçlara göre e, kısa kısa etkilerine değinmek istiyorum. Buraya onlarla ilgili sizler için küçük notlar da aldım. Hangi evden bu etkileri alıyorsunuz diye. Şimdi koçlar zaten E, direkt e, kendi evlerine geçtiği için e, bilhassa yükselen koçlar, sizler e, kendi kişisel alanlarınızla ilgili olarak bu etkiyi alacaksınız. E, efendim kendinizle ilgili yeni kararlar alabilirsiniz. Kendinizi geliştirmek adına, yeteneklerinizi geliştirmek adına, hobilerinizle ilgili yeni kurslara katılmak isteyebilirsiniz, yeni eğitimler alabilirsiniz, yeni sözleşmelere imza atabilirsiniz, anlaşmalar yapabilirsiniz.
Kendinizle ilgili böyle bir takım yenilikler yapmak isteyebilirsiniz. E, tavırlarınız, davranışlarınız da belki değişebilir. E, bir de şimdi Merkür Koç burcunda dedik ya, e, Koç'un yöneticisi olan Mars e, dört Mart'ta e, şeye İkizler burcuna geçmişti. İkizlerin yöneticisi Merkür de e, dört Nisan'da e, şeye geçecek, işte Koç burcuna geçecek. Karşılıklı sanki birbirini ağırlıyorlar gibi olacak. Ee, şimdi Koç burçları başka nasıl etki alabilir? Mesela işte sağlıklarıyla ilgili yeni gelişmeler olabilir. Beden sağlıklarıyla ilgili yeni gelişmeler olabilir. Yeni kararlar alabilirler. Belki spora, diyete başlamak isteyebilirler. Ee, belki kendileriyle ilgili bir, bir takım değişiklikler yapmak isteyebilirler. Yeni bir alana geçiş yapmak isteyebilirler. Ee, onun dışında belki e, ikili sözleşmeler, anlaşmalara imzalar atabilirler. Ee, en çok etkiyi tabii ki e, siz değerli e, Koç burçları alacaksınız. Ee, ama yani e, siz zaten efendim hızlı hareket etmeyi seven insanlarsınız. İşte az önce bahsettim özelliklerinizden. Ee, dolayısıyla böyle bu size biraz daha agresyon katabilir bu durum. Biraz daha huzursuzluk verebilir. E, bu duruma dikkat etmeniz gerekiyor. Kırıcı olmamaya özen göstermeniz gerekiyor. Siz temiz kalpli, çocuk ruhlu, zodyan e, ilk e, burcu sizinle başlıyor bu döngü. E, ve ilkbahar döngüsü de sizinle başlıyor. İnşallah hayırlı ve uğurlu olsun diyorum. Hem yeni mevsim, hem yeni bir ay ve sevgili Koç burçları hepinizin doğum günlerinizi kutluyorum. Yeni yaşınızda mutluluklar diliyorum. Gönlünüzce olsun efendim. Evet, gelelim sevgili boğalara. Sevgili boğalar, sizler on ikinci evinizden biraz arka planda e, alacaksınız bu etkiyi. E, belki bilinçaltınız hareketlenebilir, tetiklenebilir, rüyalarınız artabilir, mesajlı rüyalar görebilirsiniz. Efendim, e, terapiler almak isteyebilirsiniz. Terapi verebilirsiniz. Böyle bir e, mesleğiniz varsa sanatsal çalışmalarınız belki ağırlık kazanabilir. E, siz zaten Venüs'ün yönetiminde, etkisinde bir e, burçsunuz. Sanatı seversiniz, tasarımları seversiniz. Bu alanlarla ilgili belki yeni bir sözleşmeye imza atabilirsiniz ya da böyle e, ne bileyim şarkı sözleri belki yazarsınız, belki bir kitap yazarsınız, belki yeni bir şeyler e, dediğim gibi blog açarsınız, bilemem yani. E, ama bilinçaltınızın e, hareketleneceği, aktive olacağı kesin. E, belki e, ne, koçlar için aslında şunu da diyebiliriz, şimdi aklıma geldi. Yeni fikirler, aniden parlak bir fikir. Dolayısıyla bazı sorunların çözümüne yardımcı olabilir onlar için. Boğalar için de dediğim gibi daha çok böyle kendi içinde e, biraz daha belki kendi kendiyle konuşacağı, e, kendi bilinçaltıyla konuşacağı bir süreç olabilir. Belki kendine bir takım şeyleri empoze edeceği, e, dikte edeceği, e, bugüne kadar e, neyi nasıl yaptım, bundan sonra neyi nasıl farklı yapabilirim şeklinde belki kararlar alıyor olabilir sevgili e, boğalar. Efendim belki hani sizler normalde biraz ağır hareket etmeyi seversiniz. Belki biraz bu anlamda hızlanabilirsiniz. Düşünceleriniz aktive olabilir. Yeni fikirler size de e, hasıl olabilir yani, neden olmasın. Onun dışında e, sevgili boğalar, e, bir de şöyle bir şey. E, mesela sizin haritanızda, doğum haritanızda bilenler için söylüyorum. Mesela e, bu on ikinci, nasıl anlatayım bunu size? on ikinci evinizin yöneticisi şayet onuncu evdeyse, o zaman mesela işte bu on ikinci ev arkadan çevrilen işler, gizli düşmanları da anlatır ya. Diyelim sizinle ilgili birileri dedikodu yaptı. Sizinle ilgili birileri olumsuz bir şeyler konuştu ya da olumlu da olabilir. Hani on ikinci ev pek olumlu e, görülmez özellikle klasik astrolojide. E, modern astrolojide, psikolojik astrolojide bizim bilinçaltımızı ifade eder efendim. Dolayısıyla hani sizin belki sizinle ilgili bir takım e, konuşmalar e, yani su yüzüne çıkabilir, görünür olabilir. Eğer on ikinci evinizin yöneticisi onuncu evinizde ise bu böyle hani biraz daha belki sizin gizli planlarınız, hani veya o konuşulanlar ya da işte sizinle ilgili işte söylenenler vesaire vesaire. Bunlar biraz daha toplumda göz önünde olabilir, duyulabilir. Şayet sizin on ikinci evinizin yöneticisi birinci evinize denk düşüyorsa o zaman da sizin karşınıza çıkabilir. Sizin önünüze düşebilir o gizli saklı işler, sizinle ilgili konuşmalar ya da sizinle ilgili planlar, düşünceler. Bunlar da bir şekilde önünüze düşebilir sevgili boğalar. Ee, onun dışında ne olabilir? Belki hastanede yatan bir yakınınızla diyaloğa girebilirsiniz, arayabilirsiniz, sorabilirsiniz. Ee, onlara bir şekilde moral, motivasyon, terapi yapabilirsiniz. Yani terapi derken illa bu hani mesleki anlamda değil, yani bir moral vermek, iki tatlı söz söylemek bile bazen bir terapi yerine geçebiliyor. İşte sanat ve yaratıcılıkla ilgili dediğim gibi yazma, özellikle şarkı sözü yazma olabilir, şiir yazma olabilir, kitap yazma olabilir. Bunlar aktive olabilir. Size de e, varsa böyle planlarınız başarılar diliyorum. Gönlünüzce olsun her şey efendim. Geçiyoruz sevgili ikizler. Sizler Bol bol sosyalleşeceksiniz. Belki bu sosyal ortamlarda yeni bir aşkla karşılaşacaksınız. Ee, dost meclislerinde bulunup muhabbetler edeceksiniz. Belki yüz yüze, belki sosyal medya aracılığıyla, belki yakınlarınızı ziyaret edeceksiniz. Kısa yolculuklara çıkacaksınız. Araç alıp satacaksınız belki. Belki yeni bir kursa başlayacaksınız. Hmm, onun dışında başka ne olabilir? Ee, yani siz de aynı şekilde e, tanıdıklarınızı ziyaret edebilirsiniz. Dediğim gibi belki gruplarınız varsa onlarla tekrar bir iletişime geçebilirsiniz. Belki bir derneğe, bir kulübe kaydolabilirsiniz. Yeni bir anlaşma, yeni bir sözleşme yapabilirsiniz. Topluma yönelik bir çalışma, kolektife e, yönelik bir çalışma e, alanına karar verebilirsiniz ya da yani bu tarz bir çalışma, bir girişimde bulunabilirsiniz. Sizler de sevgili e, ikizler. Evet. Ee, tabii sizlerin de hani yaratıcılığınız çok artacaktır. Çünkü Merkür direkt zaten e, yaratıcılıkla, işte zihnin aktif olmasıyla, yeni düşüncelerle ilgili olduğu için belki arkadaşlarınız size yeni fikirler verebilir veya siz onlara yeni fikirler verebilirsiniz. Ee, ama daha çok böyle sosyal ortamlarda, arkadaşlarla, gruplarla, derneklerle, belki hayallerinizle ilgili, ideallerinizle ilgili bir kursa mesela başlayabilirsiniz. Yani bu da mümkün. Sizin de inşallah gönlünüzce olsun. Efendim geçiyorum. Ee, hangi şeye şimdi? Pardon bir dakika. İkizler dedik. Yengeç. Evet, yengeçler nereden alıyormuş? Hı, onuncu evlerinden alıyorlarmış. Hemen açıklayayım size. Ee, sizler yeni bir kariyer planı yapabilirsiniz. Efendim, yeni sözleşmelere imza atabilirsiniz. Otorite figürleriyle bir araya gelip bir takım toplantılar e, yapabilirsiniz. Fikir alışverişinde bulunabilirsiniz. Görüşmeler yapabilirsiniz, müracaatlarda bulunabilirsiniz, iş teklifi alabilirsiniz, iş teklif edebilirsiniz. Ee, onun dışında ebeveynlerle ilgili gelişmeler olabilir. Ee, bir sorun varsa şimdiye kadar hallolmayan bir mesele, o konu hallolabilir. Ee, hani onların onlarla böyle bir irtibata geçip o şeyi halledebilirsiniz. Onlarla ilgilenmek durumunda kalabilirsiniz. Onun dışında başka ne olabilir? Sizin de yine hani baba evi, aile evi, aile temaları, yuva temaları, buradaki iletişim artabilir. Eşle, çocukla, işte anayla, babayla, dedeyle, büyüklerle, aile büyükleriyle Bu gibi konular, belki miras, belki ev alım satımı örneğin bu konularla ilgili konuşmalar söz konusu olabilir. Bunların hani pratiğe dökülmesi, hız kazanması veya daha önceden gelen bir mesele, çözülmemiş bir sorun varsa bunların halledilmesi konusu da e, söz konusu olabilir. Sizler için de böyle kadersel bazı e, gelişmeler söz konusu olabilir sevgili yengeçler de olursa hayrınıza olması dileğiyle efendim, sevgiler gönderiyorum size de ve geçiyorum. Sevgili aslanlara, sevgili aslanlar, sizler belki iş için başka bir şehre gidebilirsiniz. Hatta ve hatta yurt dışına. Belki eğitim için yurt dışına gitmeyi planlayabilirsiniz. Belki eğitim için başka bir şehre gitmeyi planlayabilirsiniz. Belki uzak akraba, e, uzak yerlere akraba ziyaretlerine, uzak akraba da olabilir. Sizin ya da işte varsa eşinizin akrabaları olabilir. Yani akraba uzak yerlerde akraba ziyaretleri olabilir. Yurt dışı ile ilgili bir gelişme olabilir, bir anlaşma, sözleşme olabilir, akademik alanla ilgili böyle yeni gelişmeler olabilir, tezler yazılabilir, kitaplar yazılabilir. Yani bunlar hız kazanabilir, birim değiştirebilirsiniz. Ee, ne bileyim yani varsa hani böyle bir e, akademisyenliğiniz vesaire, e, işte e, yeriniz değişebilir, biriminiz değişebilir, e, yeni gelişmeler olabilir, toplantılar artabilir, sıklaşabilir, iletişim artabilir bu alanda. E, dini, felsefi e, konularda siz sevgili aslanlar e, belki yeni e, nasıl desem girişimlerde bulunabilirsiniz. Yeni bir meslek, yeni bir hobi, yeni bir bu alanlarla ilgili. Belki arkadaş gruplarında bunlarla ilgili tartışmalar, ailede bunlarla ilgili tartışmalar, dini, felsefi konular, işte kendi değerleriniz, bunları belki işte ilan edebilirsiniz. Kendi artık yaşam felsefenizi işte empoze etme, dikte etme veya lanse etmeye başlayabilirsiniz. Efendim başka ne olabilir düşünüyorum. Belki hukuksal bir konu hız kazanabilir. Belki bununla ilgili bir veya bir dava açabilirsiniz. Bununla ilgili bir dilekçe yazabilirsiniz. Dilekçe verebilirsiniz. Bir talepte bulunabilirsiniz. İtiraz edebilirsiniz veya ne bileyim yani hukuksal bir meselede bir sonuçlanma olabilir. Yani bir şekilde o alanlar tetiklenecek, hız kazanacak mevzu her ne ise. Onun dışında işte kültür gezileri yapabilirsiniz. Kardeşlerle, kuzenlerle, komşularla, yakın akrabalarla da yine bir araya gelebilirsiniz. Belki siz de yine kısa yolculuklara, hatta uzun yolculuklara az önce söylediğim gibi e, çıkabilirsiniz. Uluslararası arenada eğitim, ticari konular varsa bunlarla ilgili bir anlaşma, sözleşme olabilir. Hareket e, gelebilir sizin de bu anlamda e, yaşantınıza. E, sizin hedefleriniz daha böyle büyük gibi. Belki ikinci bir üniversite okumak isteyebilirsiniz. E, vesaire vesaire. Hatta üçüncü neden olmasın. E, ya da ilk defa üniversite sınavına giriyor olabilirsiniz. Yaşınıza, konumunuza, durumunuza göre sizler de bu alanlarda alacaksınız. Belki yabancı dil öğrenmek isteyeceksiniz. Belki bununla ilgili bir eğitim almaya başlıyor olabilirsiniz sevgili aslanlar. Sizin de gönlünüzce olsun inşallah. Ee, yurt dışıysa yurt, yurt dışı, e, Türkiye içinde başka bir şehirse, nereyse gönlünüzde yatan aslan o olsun. Hayrınız olsun efendim. Sizlere de sevgilerimi gönderiyorum ve başaklara geçiyorum. <clears throat> Siz sevgili başaklar nereden alıyormuşsunuz? Bir bakayım hemen. sekizinci evden alıyorsunuz. Şimdi bu ne demek efendim? Açıklayayım hemen. Ee, bu sizin mesela eşinizin gelirleriyle ilgili bir mevzu hız kazanabilir. Belki bir e, krediye başvurdunuz, o sonuçlanabilir. Belki mirasla ilgili bir mevzu hız kazanabilir, tetiklenebilir. Belki e, bir yakınınızın hastanede yatması, ameliyat olması söz konusu olabilir ya da sağlığıyla ilgili bir gelişme söz konusu olabilir. Belki sizin sağlığınızla ilgili, belki e, bir hani tanı konamadıydı mesela, tanı konabilir. E, bazı şeyler netleşebilir. E, hani ameliyat durumu olabilir, olmayabilir. İşte bu konular e, netleşebilir. Efendim işte miras meselesi varsa onlarla ilgili e, konuşmalar, diyaloglar söz konusu olabilir. E, bankaya gidip bir krediye müracaat edebilirsiniz ya da başka bir yere, her nereden alacaksanız. Hatta belki aile büyüklerinden bile isteyebilirsiniz. Kim bilir yani, neden olmasın. Ama böyle parasal konular, e, vergi, alacak, verecek, borçlar, bilmem ne, onlar bunlar, e, sağlık, e, eşten gelen gelirler, e, size böyle biraz bilinçaltınız tetiklenebilir. Biraz e, belki agresyon olabilir sizde de. Biraz e, öfkeli tutumlar söz konusu olabilir. Biraz kırıcı, anlayışsız olabilirsiniz. Biraz daha böyle, hmm, sizin de zaten yönetici gezegeniniz Merkür. Dolayısıyla siz iki kere etki alıyorsunuz ikizler gibi. E, e, ve de e, hani böylesinde yine bilinçaltınız e, tetiklenebilir. Ya da böyle okült konularla ilgili belki bu alanla ilgili düşünceler bilinçaltı aktive olabilir. Hani vardır ya hayatın anlamını sorgulama, metafizik, ölüm, ölüm ötesi. Hani bu temalarda sanki böyle bir Ne bileyim hani araştırmak da isteyebilirsiniz. Konular, gündemler bunlar da olabilir. Ee, efendim inşallah güzel şeyler olsun sizinle de ilgili. Ee, mutluluk verecek haberler alın inşallah. Ee, iyi düşünelim, iyi olsun diyelim. Ee, onun dışında ha bir de sekizinci ev mesela biraz daha manipülatif olduğunuzu gösterir. Olabileceğinizi gösterebilir. Bunlar olasılıklar tabii, kesin olacak diye bir şey yok. Ee, onun dışında belki biraz daha normalden kıskanç olabilirsiniz. Biraz daha normalden e, daha böyle öfke dolu olabilirsiniz. Ee, günlük hayatınızda olsun, hayatınızda olan insanlarla olsun ya da işte bir yerlere müracaat ettiniz, sonuç gelmedi, hallolmadı da yokuşa sürdüler, ters gitti. Hani bunlarla ilgili böyle bir öfke birilerine, böyle bir kin, öfke, nefretvari, intikam almak ister gibi böyle, biraz böyle sert çıkışmalar, manipülatif hareketler söz konusu olabilir. Dikkat sevgili Başaklar. Efendim hizmet alıp hizmet verme ile ilgili olabilir. Şimdi geçiyoruz Başaklardan sonra kime? Terazilere. Evet, siz sevgili teraziler, sizler bu etkiyi ikili ve sosyal ilişkiler alanınızdan alıyorsunuz. Yeni anlaşmalar, yeni sözleşmeler, en çok sizler bunlara muhatap, e, o, bunlarla muhatap olacaksınız sanki. Yeni bir ortaklık, bu eşle olabilir, başka biriyle olabilir, iş arkadaşıyla olabilir. Yeni bir iş teklifi olabilir, dediğim gibi iş yerinde birim değiştirme olabilir, yeni bir ortaklık olabilir, yeni bir arkadaşlık olabilir, e, yeni partner olabilir, evlilik olabilir, e, evlilik akdi e, olabilir. Efendim ya buna karar verebilirsiniz. Hukuksal bir meseleniz varsa o hallolabilir. Ee, sizin de yine hmm, ne olabilir mesela? İşte birincil motivasyonlarınızla ilgili yeni kararlarınız olabilir. Siz de yine kurslara, eğitimlere başlayabilirsiniz. Siz de tavırlarınız hız kazanabilir. Belki biraz konuşmalarınız sizin de öyle agresyon içerikli olabilir. Hani üf be yeter artık e, diyebilirsiniz bazı konularınıza. E, belki eşinize, partnerinize ya da işte hayatınızda olan insanlara, arkadaşlarınıza siz artık böyle biraz belki tepki göstereceksiniz. Belki biraz hakkınızı savunacaksınız. Ee, siz e, hep uyum adına daha Venüsyen e, davranışlar sergileyen e, sevgili teraziler e, sizi de delirtmiş olabilirler belki.